Peki. Şimdi gelelim bu soruya. Doğrusal bir yolda ivme zaman grafiği vermiş. Durgun halden harekete başlamış arkadaşlar. Diyor ki T eşittir ikinci saniye anındaki öteleme kinetik enerjisi nedir diye sormuş. Şimdi yapacağımız olay şu sevgili arkadaşlar. Bakın ivme zaman grafiğini veriyorsa altta kalan alan bize hız değişir. Burası on metre bölü saniye hızı değişecektir. Peki durgun halden dediğinden dolayı o zaman metre bölü saniye olacak diyeceğiz. Peki on metre bölü saniyelik hızı var. İkinci saniye anındaki öteleme kinetik enerjisi nedir diye sormuş. Yani yüz yaptı. dört yüz bölü ikiden yine iki yüz jüllük arkadaşlar bir öteleme kinetik enerji. Devam edelim. Birbirine iple bağlı X, Y cisimleri F büyüklüğündeki yatay kuvvetin etkisiyle hareket ettirildikten bir süre sonra cisimler arasındaki ip kopuyor. Buna göre ip koptuktan sonra neler önemsizdir. Peki şimdi olay şu arkadaşlar. Sürtünme önemsizse şimdi bu kuvvet bu cisimleri çekiyor. Belli bir hız noktasına kadar çıkarttı. O zaman ip koptuktan sonra X V hızıyla hareket edecek. Sonra o zaman sabit hızla hareket ederse kinetik enerjisi X için değişmez. Y için baktığımız zaman arkadaşlar uyguladığımız kuvvet sadece Y cismi üzerine. Şimdi Y üzerine etki eden kuvvet değeri ne yapacak? Artacaktır. Yani sadece Y üstüne etki eden kuvvet artıyor. Yani o zaman sistemin yani Y üzerindeki ivme de artacak. Hızı artar, hızı artarsa kinetik enerjisi artar. Peki şunu söyleyeyim size. Şimdi mesela ip kopmasaydı, ip kopmasaydı X ve Y cisimlerinin kinetik
Değişmez ikisi de değil mi?
değişir. Neden değişir? Şundan dolayı. Belli bir ivmeyle hareket ediyor ya. Belli bir ivmeyle hareket ettiği için sürekli kinetik enerjisi artacaktı. O yüzden e, burada da aynı muhabbet var. Yani, yani e, kuvvetin uygulandığı sistemlerde ivme olduğu için, yani net kuvvet sıfırdan farklı olduğu için o zaman hep kinetik enerjisi artardı diyeceğiz.
Hocam ikisi doğru orantılı olduğu için zaten mesela e, hem ikisi de sürekli yani aynı şekilde hızlanacağı için e, yine değişmez olmuyor mu?
Anlaştık mı?
Yani tam artıyor. Onu anladım da daha demin dediğinizi. Yani ikisi birbiriyle doğru orantılı artacak değil mi?
Yani tabii doğru orantılı artacaktır. Yani ip, o ip kopmadığını düşünelim. İşte Y'nin hızı tamamen sallıyorum. on metre bölü saniye olduğu anda X'in de hızı on de on bir olacaktır. Çünkü aynı ip üzerinde. Yani o yüzden e, hızları eşit olacak. Yani hızları eşit olacak ama kinetik enerji tamam. O yüzden değişmez, artar. Yani E şıkkı olacak cevabımız. Peki buna bakalım. Yatay bir yolda doğrudur. Bakıyorum şimdi sıfır ile T arasında cisim durmuş. Hani duruyor. T ile iki T arasında e, gitmiş. iki üç arasında yine duruyor. üç dört arasında yine gidiyor. Diyor ki cismin K bölgesindeki kinetik enerjisi M bölgesinin dört katıdır diyor. Bakalım. Şimdi K bölgesinde arkadaşlar konum zaman mesela V K diye yazalım. V K eşittir. V K eşittir. Ne olacak arkadaşlar? iki x bölü T. Sonra M'ye bakıyorum. M'ye baktığımız zaman arkadaşlarım M ama şimdi e, burada ne yapmış arkadaşlar? iki ve üç aralığında bu cisim ne yapıyor? Duruyor. Hareket etmiyor. O zaman e, M aralığında M aralığında hızı V M diye yazalım. X bölü T iki V ise ondan sonra M aralığındaki hızı V kadar olsun. K bölgesindeki kinetik enerjisi M bölgesindeki kinetik enerjisinin dört katıdır diyor. Evet, bu doğru. Çünkü neden? bir bölü iki M çarpı V kareden birincisinin hızı e, M çarpı dört V kare. Peki cismin T iki T zaman aralığında kinetik enerjisi artmaktadır diyor. Evet. Çünkü e, şöyle ama kinetik enerjisi artmıyor ama sabit hızla hareket ettiği için arkadaşlarım kinetik enerjisi artmaz. Kinetik enerjisi sabittir diyeceğiz. Sonra iki T, dört T anında. Şimdi iki T anındaki kinetik enerjisi ne arkadaşlar? Burada direkt durmuş. O yüzden arkadaşlarım hani kinetik enerji iki T anında dört T anındaki kinetik enerjisine eşittir diyemeyiz arkadaşlar. Yani cevabımız, anlaştık mı?
Evet hocam.
Potansiyel enerji. Potansiyel enerji aslında arkadaşlar cismin e, üzerinde yapılan iş ile alakalı bir durumdur. Mesela bir cismi biz belli bir yükseklikten serbest bıraktık diyelim. Şimdi burada yükseklik göreceli ama. Mesela nasıl söyleyebiliriz? Şöyle bir sistem olsun. Şurada da olsun. Şimdi yükseklik göreceli. Neden? Şimdi burada H kadar yükseklik var. Şimdi şöyle çektiğimizde arkadaşlarım burası arkadaşlar potansiyel enerji, yani e, alt noktada ne kadar yükseklik varsa oraya bağlı. Potansiyel enerji dediğimiz olay M G H'tır diyebilirim arkadaşlar. Yani M G H kütlesi, yer çekilmesi, cismin ağırlığı demektir. Yani ağırlık çarpı yükseklik diyeceğiz. Buna da yer çekim potansiyel enerjisi veya potansiyel enerji de diyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra mesela buradaki olay arkadaşlar düzgün homojen bir cisim var. Bunun potansiyel enerjisini hesap merkezine bakacağız. Tamam mı? Şimdi burada kütle merkezi e, genellikle arkadaşlarım orta noktalarındadır. Yani böyle düzgün homojen bir e, cisim varsa orta noktası. Mesela iki H kadar yüksekliği varsa arkadaşlarım bunun H olacak. E, bunların da arkadaşlarım potansiyel enerjisini hesaplarken de M çarpı G çarpı H kadar yükseklik diyeceğiz. Yani iki H demeyeceğiz. Peki bakalım. X cismi K noktasından L noktasına sabit hızla, K noktasından L noktasına sabit hızla bir gibi çıkarıldığında yer çekimi kuvveti çıkarıldığında L'den M'ye W iki ve diğeri de W üç diyor. Yer çekimine karşı yapılan işler e, arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Bakın şimdi biz az önce ne dedik? Az önce arkadaşlar e, yerden yüksekliği, kütle merkezine falan bakmamız lazım dedik. Ama şunu diyebilirim. Mesela tam şurada orta, o zaman aradaki mesafe arkadaşlar yine üç H kadar olacaktır. O zaman birinci yapılan iş W bir eşittir arkadaşlarım. M G M G üç H olacak. L'den M W iki M çarpı G çarpı M çarpı G çarpı iki H olacaktır. Ve W üç de arkadaşlarım W üç'tür. En büyük W bir, ondan sonra iki W üç diye gidecek. Yani cevabımız D şıkkı olacak diyeceğiz. Peki.
Cisimler yukarıya doğru hareket ettirildiğinde bir cismin yere düşmesini sağlayan kuvvetler yer çekimidir. Böyle bir durumda cisim üzerine yer çekimi kuvveti iş yapmış olur dedik. Az önce de dedik zaten. Bakalım. iki M, M ve üç M kütleleri noktasal X, Y, Z cisimleri şekildeki konumda tutulmaktadır diyor. X, Y, Z cisimlerinin yere E X, E Y, E Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. X'e bakıyorum hemen. X'in yere göre yüksekliği iki H kadar. O zaman iki M G çarpı iki H'tan dört M'si var diyebilirim. Y'ye baktığımız zaman Y'nin kütlesi M kadar, yükseklik üç H kadar. O zaman M G üç H'tan üç E kadar enerjisi olsun. Geliyorum Z'ye. Z'nin yerden yüksek üç E'lik enerjisi var diyebilirim. E o zaman arkadaşlarım X büyüktür, Y ve Z de eşittir diyebiliriz. Anlaşılmayan bir nokta olduğu anda ve üç M kütleri X, Y cisimleri iplerle şekilde gibi dengededir diyor. X cisminin yere göre potansiyel enerjisi seksen jül olduğuna göre Y'nin kaç jüldür diyor. Bakın X'in yere göre potansiyel enerjisi seksen jülmüş. Hemen hesaplayalım. iki M çarpı G çarpı iki H'tan. Yani arkadaşlarım dört M G H eşittir seksen jülmüş. Geliyorum o zaman Y'ye baktığımızda da arkadaşlarım üç M kütlesi var. üç H. O zaman bu da arkadaşlarım doksan olması mı gerekiyor? Aynen. dört M G H seksen ise pardon M G H yirmi olacaktır. dokuz M G H'da yüz seksen. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Yoksa devam edebiliriz. <clears throat> Eşit hacimli düzgün türdeş K L N P küpleri birleştirilerek X, Y, Z, T, U cisimleri elde edilir. K P eşit, L N eşit ama K P L N'den büyüktür diyor. Cisimlerin hangisinin yere göre potansiyel enerjisi en büyüktür diyor. O zaman arkadaşlar K P eşitse bunları ben yukarıya alsam K ile P'yi, L ile N'yi aşağıya alsam olur mu?
Olur.
Yukarıda ne var?
Bekle.
Denizli değil mi? K ile P yukarıda şöyle, L ile N aşağıda. O yüzden Denizli olacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki olaylardan hangilerinin kedi vardır? Hızı var çünkü. Ağaç dalında duran kuş, kinetik enerji. Kuşun bir e, kinetiği yok, potansiyeli var diyebiliriz. Sabit hızla koşan atlet. Bunun da yine kinetik enerjisi vardır diyebiliriz arkadaşlar. bir ve üç olacak cevabımız. Peki. Yatay yolda şekilde gibi hareket eden K L, gerçi bunlar ödev.
Hocam tam diyecektim ileri seviyeye gidelim diye. Sonra başladınız bölmedim.
Tamam. Mesela farklı tarzda soru varsa ona da bakarız. Bak. Bakalım soruya. Güzel bir soru gibi duruyor. Özdeş ve türdeş küplerin yapıştırılmasıyla şekil birdeki X cismi elde ediliyor. Buna göre X cismi şekil ikideki konuma getirildiğinde hangileri doğru olur diyor. Şimdi arkadaşlar Böyle bir baktığımız zaman her birinin orta noktası buralar. O zaman mesela bir kürenin, pardon bir küp olacak. O zaman M G H, M G H, M G H. O zaman üç tane M G H oldu. İkinciye bakıyorum. Bak şimdi potansiyel enerjisi için. Burada ne var? M G H var. Bir tane M G H var. Buraya geldik bak. iki H yükseklik şurası. üç M G H oldu. Geliyorum buraya tekrardan. O zaman ne yaptı? Şurası totalde dört H yaptı. bir H da buradan. O zaman beş M G H oldu. Kaç olur o zaman? sekiz, dokuz. Totalde sekiz. Diyor ki yere göre e, yer çekimi potansiyel enerjisi artar. Bu doğru. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı azalır. Dayanıklılığı ne olur arkadaşlar? Dayanıklılık hatırlarsanız eğer. Özdeş cisimlerde bir bölü H ile bağlantılıydı. O zaman X'e baktığımızda bir bölü H, e, diğer tarafa baktığımızda da bir bölü mesela pardon bir bölü iki H, buraya baktığımızda iki. Buna karşı dayanıklılık da azalır. Bu da doğru. Hacmi artar.
Hocam e, dayanıklılık yüzey alanıyla da doğru orantılı değil miydi?
Hacmi artar. O e, şeyde şimdi kendi ağırlığına karşı dayanıklılık diyorsa e, bu kes, e, kesit alan bölü hacim olacak.
He.
Tamam mı? Ama kendi ağırlığına karşı dayanıklılık dediği olay bu. Bir de e, kesit alana bağlı bir olay var.
Yani hocam mesela ben bu soruda şey desem, e, birincisine hani yerde üç birimlik şey var ya mesela o küplerin şeyini bir alsam ama ikinci şekilde bir tane var.
O da
Bu yüzden dayanıklılığı azalır desem.
yok öyle değil de e, yüksekliğe bağlı. Şimdi kesit alan bölü hacim oranına bakıyoruz yani. Kesit alanı mesela e, ne olsun? İşte A çarpı A çarpı A. Ondan sonra şey e, ne oldu? üç A oldu. Pardon A çarpı diyorum ya. üç A oldu. Ondan sonra yüksekliği ne? A. O zaman kesit alan ondan sonra üç A kare. Ama hacmi ne oluyor? Daha fazla oluyor. Ya işte dediğim gibi yani hani ilk başta bir bölü H, bir bölü iki H oldu. Ondan sonra ikincisinde de bir bölü altı H oldu. Yani o yüzden de dayanıklılığı azalıyor. Hacmi de zaten artmaz. Hacmi artması ne alaka? O da yanlış oldu. Cevap bir ve iki olacak diyeceğiz. Kinetik enerjisi en fazla değişmiştir diyor. Hangi aralıkta diyor. Şimdi arkadaşlar burada kinetik enerjisi mesela sıfırdan iki V'ye çıkıyor. Buradaki hız değişimi iki V kadar. L aralığında iki V'den üç V'ye V kadar hızı değişmiş. Geliyorum bakın M aralığına. M aralığı arkadaşlar şu. Arkadaşlar üç V'den eksi V'ye e, düşüyor. Şimdi buradaki olay bir kere zaten üç V'den sıfıra düşse bile en büyük değişim burada olacak. Ondan sonra e, dördüncü aralığında arkadaşlar zaten kinetik enerjisi sabit değişmemiş diyebilirim. Yani cevabımız C şıkkı diyeceğiz. Peki.
Diyor ki bak, yatay bir düzleme K noktasından V hızıyla geçmekte olan bir cisme F kuvveti yatay olarak şekildeki gibi uygulandığında cisim yavaşlayarak L noktasına geliyorsa o zaman bir kere yatay düzlem sürtünmeli. Çünkü hız yönünde sağ tarafa doğruymuş. Hız yönünde sağ tarafa doğru olduğundan dolayı bu sistem sürtünmeli diyeceğiz. Terse doğru kuvvet olması gerekiyor. Peki o zaman sürtünme kuvveti yavaşladığından kaynaklı olarak arkadaşlar F kuvvetinden daha büyük olacak. Cismin K noktasındaki kinetik enerjisi L noktasındakinden büyüktür. Bu da doğrudur arkadaşlar yavaşladığından dolayı. Cisim K L noktaları arasında ivmeli hareket yapmaktadır. Bu hareket yapar diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. Peki. Bu da yine kolay bir soru. Yaptığımız sorulardan bir tanesi. Şöyle farklı yapalım. Ya bitmiş. Tamam. Şimdi şuna bakalım o zaman. M ve üç M kütleri, X, Y cisimleri şekildeki bir dengedeyken K noktasına bağlı ipte oluşan gerilme kuvveti yüz yirmi Newton'dur diyor. Bakın burası yüz yirmi Newton'muş. Peki yüz yirmi Newton için arkadaşlar şunu söyleyebilir miyim? yüz yirmi Newton'u evet ağırlıklarına bağlı.
Ağırlıkları.
yüz yirmi Newton M ve üç M kütleri e, cisimlerin toplam ağırlığına bağlı. Yani dört M kütleli cismin etkisidir yani. O zaman dört M kütleli cismin dört M çarpı yer çekimine on alırsak eğer yüz yirmi Newton yapıyor. O zaman her bir M kütlesi üç kilogram. üç kilogram olacaktır. Peki X, Y cisimlerinin X, Y cisimlerinin X ve Y cisimlerinin yere göre olan toplam yer çekimi potansiyel enerjisi kaçtır diyor. Şimdi Y'nin mesela dokuz kilogramlık kütlesinin olduğunu gördük. Ondan sonra X'in de üç kilogram kütleli cisim olduğunu gördük. X'e bakalım hemen. Kütlesi üç, yer çekimi ivmesi on. Ondan sonra yüksekliği de yetmiş santimetre. Yani o da sıfır nokta yedi metre olacaktır. sıfır nokta yedi metre. Artı diyorum. Toplam enerjisini soruyordu. Y'nin kütlesi dokuz kilogram. Kütlesi on. Ondan sonra yerden yüksekliği de sıfır nokta dört metre. O zaman bakarsak arkadaşlar şuradan yirmi bir geldi. Şuradan da otuz altı geldi. O da ne yapar? elli yedi joule yapacaktır. Anlaştık mı? Gelelim diğer föye.
Şimdi gelelim diğer bir potansiyel enerji olan esneklik potansiyel enerjisine. Esneklik potansiyel enerjisi dediğimiz olay arkadaşlar, bir cisme kuvvet uygulayarak biz bu cismi, e, pardon yayı, yaya kuvvet uygulayarak yayın denge noktasından saptırabiliriz. Mesela buradaki olay şu arkadaşlar. Biraz daha büyük alayım. Şimdi burada x kadar ben bu yayı sıkıştırıyorum. O zaman arkadaşlar veya x kadar bu yayı biraz çekelim. O zaman bu kuvvetin yaptığı iş olarak arkadaşlar aslında şu vardır. Kuvvetin değeri F eşittir K çarpı X'tir. K çarpı X demek K yay sabiti, X de e, metre cinsinden sıkıştırma veya gerilmesidir arkadaşlar. Şimdi yayda depolanan enerji de yayda depolanan enerji de arkadaşlarım burada bir bölü iki K çarpı X kare olarak karşımıza çıkıyor. K dediğimiz yay sabiti, X dediğimiz arkadaşlarım metre cinsinden sıkıştırma veya uzatma miktarı olacak. Peki. Mesela çözümlü bir örnek var burada. Şekildeki yay, şekildeki yay F kuvvetiyle çekilerek denge konumundan X kadar uzatıldığında yayda E kadar enerji depolanmaktadır diyor. Buna göre yay denge konumundayken üç X kadar çekilerek uzatıldığında yayda depolanan enerji kaç E'dir demiş. Hemen bakalım. E eşittir diyeceğiz. bir bölü iki K çarpı X kare olacak. üç X kadar çekildiği zaman da E eşittir arkadaşlar. bir bölü iki bir bölü iki K çarpı üç x'in karesinden dokuz x kare olacaktır. Buna E diyorsa buna da E üssü diyelim. O da arkadaşlarım dokuz E kadar olur diyeceğim. Şimdi denge konumlarını vermiş. Özdeş yaylarla kurulu şekil bir ve ikideki düzeneklerde K yayı iki x kadar sıkıştırıldığında yayda E kadar enerji depolanıyor diyor. M yayı diyor X kadar sıkıştırıldığında diyor kaç E enerjisi depolanır. Bakın E eşittir diyeceğiz. <coughs> bir bölü iki K çarpı iki x'in karesinden dört x kare. Diğerinde de bir bölü iki K çarpı x kare oluyor. dört x karesi E ise x karesi de arkadaşlar E bölü dört kadar enerji olacak diyeceğiz. Yani bir bölü dördü diyeceğiz arkadaşlar.
Burada da bu sefer yaylar farklı. E bir bölü E iki oranını istiyor. bir bölü iki, iki K çarpı x kare. Diğerinde de bir bölü iki e, K çarpı iki x'in karesinden dört x kare oluyor. Bunların birbirine oranı nedir diye sormuş. bir bölü ikiler, K'lar, x kareler gitsin. X kareler gidiyor. iki bölü dörtten ve bir bölü iki yapar diyeceğiz. E bir bölü E iki oranı da bu şekildedir diyeceğiz. Esneklik katsayısı sıfır virgül bir Newton bölü metre olan bir yayı on santimetre sıkıştırmak için harcanan enerji ile yay sabiti iki buçuk olan bir başka yayı kaç santimetre sıkıştırabiliriz? O zaman enerjisine bakalım. bir bölü iki. K'sı sıfır virgül bir, sıfır virgül bir. Ondan sonra on santimetre metre cinsine çevirdiğimiz zaman arkadaşlarım sıfır virgül bir metre olacak. sıfır virgül birin karesinden de e, sıfır nokta sıfır bir yani bir bölü yüz olacaktır. Peki eşittir diyeceğiz. bir bölü iki. Hani bu enerjiyle iki buçuk olan e, yay sabitini ne kadar sıkıştırabiliriz diye soruyor. iki buçuk yani beş bölü iki. Bunu da yazalım. Ondan sonra onu da x kare diyeceğiz. Metre cinsinden bulacağız arkadaşlar. Bak şimdi. bir bölü ikiler gitsin. <clears throat> Şimdi şurası bir bölü bin oluyor. Yani şurası hemen düzeltelim. bir bölü bin. Ondan sonra şurası da gitsin komple. Karşıda beş bölü iki var. O zaman iki bölü kaç oluyor? beş yüz mü oluyor? Aynen iki bölü beş yüz oluyor. X kare eşittir. X kare eşittir arkadaşlar. iki bölü beş yüz olacaktır. iki ile çarptığımız zaman arkadaşlar kaç yapar? E, dört bölü bin olacak. İlginç değerler çıktı. Bakalım. Kaç santimetre sıkıştırabiliriz diyor. dört bölü bin. O da iki bölü on köklü bir şey çıkıyor. on santimetre sıkıştırmak için. Bir yerde yanlış mı yaptık arkadaşlar? Bir bakın bakalım. bir bölü iki K çarpı x kare sıfır virgül bir metredir. Onun karesinden de bir bölü yüzdür. bir bölü iki K çarpı beş bölü heh, iki buçuk aynen o da doğru. beş bölü iki çarpı x kare. Tamam. O da doğru. bir bölü bin, iki bölü beş yüz. iki bölü beş bin oluyor hatta pardon. iki bölü beş bin o da e, dört bölü on bin olur. O zaman hatta aynen aynen dört bölü on bin olur. X de iki bölü iki bölü yüz yapıyor. iki bölü yüz metre yapacaktır. iki bölü yüz metre de arkadaşlar sıfır virgül sıfır iki metredir. sıfır virgül sıfır iki metredir. O da arkadaşlar iki santimetre yapacak. O da iki santimetre yapacaktır. Aynen öyle. Tamam. Peki. Devam edelim.
Yay bir kuvvetin etkisiyle denge noktasından uzaklaştırıldığında tekrar eski konumuna geri dönmek ister. Esnek cisimlerin eski konumlarına geri dönmesini sağlayan kuvvete geri çağırıcı kuvvet denir. Bu geri çağırıcı kuvvet dediğimiz olayda arkadaşlar F eşittir K çarpı X. Hani yön olarak da ters yönlü olduğu için eksi diyeceğiz arkadaşlar. F eşittir eksi K çarpı X diyeceğiz. Birlikte hesaplayalım demiş. Öteleme kinetik enerjilerini hesaplayalım demiş. Hesapladık. Bunu da hesaplarız. Hesapladık. Bunu da geçelim. Şimdi fazla zamanım kalmadığı için böyle hani hızlı hızlı yapıyorum. sıfır virgül beş metre. Şuradan hemen arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş metrelik yüksekliği alıyorum. Diyor ki yere göre olan potansiyel enerjilerini hesaplayın diyor. Ve o zaman ne yapacağız? M G H. M burada. G'si on. G'si on. H yüksekliği de sıfır virgül yirmi beş metre. Çarptınız buldunuz. Yani şurada farklı bir olay var. Mesela yirmi santimetre yüksekliği var. Tamam mı? Bunun kütlesini vermiş mi? Kütlesini vermemiş herhalde. Kütleleri ve boyutları şekildeki gibi demişler. Şunun kütlesini vermemiş. M G H her, herhalde şu cismini istiyor. Tamam. Bu cismin isterse arkadaşlarım on santimetre. Şuradan beş santimetre yüksekliği var. yirmi de buradan yirmi beş olacaktır. Ondan sonra yine M G H yapacaksınız. Bunun M G H'ı mesela dördüncü cismin M G H'da yine orta noktası on santimetre yerden yüksekliği var. M G H yapacaksınız. Unutmayın diyebilirim. Peki. Ödev testi bir diyor. Hemen bakalım. Şimdi sistem kapanacak arkadaşlar. Tamamdır. Bir adım ötesi. Bunlardan devam ederiz. Bir sonraki derste arkadaşlar bunlardan devam edeceğiz. Enerjinin yirmi yedi ve yirmi sekizinci föyünden ee, devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Derslere de katılın arkadaşlar. Tamam mı? Derslere katılın. Tüm derslere katılın. Yoksa olmaz bu.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Hocam bir şey soracağım.
Hı. Çabuk sor.
Ee, şimdi biz sanırım üç ders fizik yapmış olduk. Öğleden sonra yine soru çözümümüz var mı?